Tekrar merhabalar arkadaşlar. En sonki dersimizde veri tipi dönüşümleri konusuna giriş yapmıştık ve bir önceki dersimizde sayıların string'e dönüştürülmesini, yani str fonksiyonunu işlemeye çalışmıştık. Şimdiki dersimizde arkadaşlar stringlerin sayıya dönüştürülmesini işleyeceğiz. Yani tam tersini. Burada bizim iki durumumuz söz konusu olabilir. Ya biz bir string'i integer'a çevirmek isteyebiliriz ya da bir float'a çevirmek isteyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben mesela buraya bir tane string adlı değişken oluşturuyorum ve buraya arkadaşlar yüz yazıyorum string'in içine. Şu anda bu string'in içinde bulunan değer yüz rakamı değil, yani bir integer değil, bir string. Zaten artık stringlerle integer'ler arasındaki farkı biliyoruz. Bakın ben string çarpı üç yaptığımda yüz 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 cevabını alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu string değerini bir mesela integer'a çevirebilirim. Nasıl çevireceğiz? Şöyle string diyeceğim, eşittir diyeceğim, int yazacağım, parantez açıp kapatacağım ve bu int fonksiyonuna parametre olarak hatırlarsanız biz buraya, yani parantez içine yazdığımız herhangi bir şeyi parametre diyorduk. Integer fonksiyonunun parametresi. Buraya arkadaşlar string'i ben direkt şu şekilde vereceğim. Bakın enter'a bastım. Şu anda string'e eğer baktığımızda gördüğünüz gibi burada bir integer bize dönüt olarak verilmiş oluyor. İsterseniz hemen deneyelim. Bakın string çarpı üç diyorum. Ve cevap olarak bana üç yüz değeri döndürülüyor. yüz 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 değeri döndürülmüyor. Zaten bu da tam olarak ne demek aslında? Şu anda string değişkenimizin içinde bulunan değer arkadaşlar bir integer olarak yüz değeri. Tamam. Ben arkadaşlar aynı şekilde ne yapabilirim? Bir string'i float'a da dönüştürebilirim. Onun için de şöyle yapacağız. Ben buraya string iki diyeyim mesela. Ve arkadaşlar üç nokta tabii ki string olarak üç nokta on dört değerini şunun içine direkt atamış olayım. Biz şu anda string iki ben çarpı üç yaptığımda zaten şu şekilde bir çıktı alacağımızı biliyoruz. Daha sonra ben string iki diyorum, eşittir diyorum, float yazıyorum. Float fonksiyonunu kullanacağız burada ve parametre olarak da string ikiyi arkadaşlar direkt veriyorum. Ve daha sonra mesela string iki çarpı üç yaptığımızda da bakın bu sefer dokuz nokta kırk iki cevabını aldık ki zaten bu cevap bile bizim şu anda string içinde bulunan değerin bir float olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar stringleri biz neden sayıya dönüştürmek isteyebiliriz? Emin olun şu çok kullanacağımız bir işlem. Çünkü birçok fonksiyon bize string olarak bir sayıyı döndürecek ve biz o string'i sayıya çevirmeden bir takım işlemler yapamayacağız. Zaten ilerleyen derslerimizde neden bu int ya da float fonksiyonlarını kullanacağımızı göreceksiniz ve anlayacaksınız. Ben şimdi size farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz stringleri tabii ki integer'a ya da float'a dönüştürebiliyoruz. Fakat şurası çok önemli. Herhangi bir string'i integer'a ya da float'a dönüştürebilmemiz için o string'in integer yapısına ya da float yapısına şurada olduğu gibi uygun olması gerekiyor. Eğer aksi durum söz konusuysa hata alırız. Mesela bakın şuraya gelelim ve buraya string hata diye ben bir string oluşturuyorum.
Ve arkadaşlar bunun içine yüz A B değerini verdim. yüz A B değeri bir string, sıkıntı yok. yüz bir rakam, bunda da sıkıntı yok. Fakat arkadaşlar A ve B değerleri, yani şu iki tane karakter, A karakteri ve B karakteri integer'a ya da float'a çevrilebilecek bir yapıda değil. Bundan dolayı ben şayet şöyle bir şey yaparsam, bakın string hata dedim, eşittir diyorum. Mesela integer'a çevirelim. String hata. Ben şu anda şurada ne yapmış oluyorum? Şu string hata değişkenimi integer'a çevirip string hataya tekrar atamak istiyorum. Bakın şu kodu çalıştırdığımda bana Python hata verecektir. Invalid literal for int with base on. Yani kısaca demek istediği ne arkadaşlar? Diyor ki senin buraya verdiğin, yani bu stringin içindeki değerler onluk tabanda benim bir integer'e çevirebileceğim değerler değil ki, zaten haklı olduğunu buradan görebiliyoruz. Aynı işlemi biz, şunu ben direkt kopyalayıp şuraya vereyim. Float için yapsaydık da arkadaşlar hatayla karşılaşacaktık. Çünkü aynı şekilde bu string hata stringimizin içinde bulunan A ve B karakterleri float veri tipine dönüştürülecek bir karakterde, bir yapıda değil. Evet arkadaşlar, bu dersimizle birlikte veri tipi dönüşümlerini özet bir şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.